Kadın, Ay, bakıyorum, bakıyorum. Ya ne yapıyorsun? Olayını biliyorsun Ya ne ya, yapıyorsun? Tamam, sen, sen, sen niye bağırıyorsun ya? Geri zekalı mısın sen? <laughs> tamam ablam sakin ol. Sakin ol ablacığım. <laughs> Valla... Çıksın sen çık diyorum yukarı anlamıyorsun lan Sinir ediyorsun sinirler gözüm dönüyor benim anlamıyorsun ya bir insan annesini döver mi kardeşim? Sen nasıl yapıyorsun ya? Allah çarpsın seni yamulturum bak ha. Seni Allah çarpsın ağzına sıçarım valla. Bak laflarına dikkat et. Yerim valla beynini patlatıyorum seni Ya ne? Tamam, beynini tamam, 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 sen niye bağırıyorsun şey, ya? Geri zekalı mısın sen? <laughs> tamam, tamam ablam sakin ol. Sakin ol ablacığım. Kaldın <laughs> orada ya. Çık çık sen çık diyorum yukarı anlamıyorsun lafı. Sinir ediyorsun sinirle gözüm dönüyor benim anlamıyor musun? Ben anlamıyor ben musun ben ya? Ya bir insan annesini döver mi kardeşim sen nasıl bir kızsın ya? Allah çarpsın seni yamulturum bak ha. Seni Allah çarpsın ağzına sıçarım valla bak laflarına dikkat et. Yerim vallahi ya, beynini patlatırım seni